Yanlış anahtarla hiçbir satışı doğru yapamazsınız. Satışta başarının kapısını açmak için yapılması gereken en doğru davranış, doğru anahtarı oluşturmaktır. Merhaba, ben satışın Mozart'ı İlhan Ürkmez. Satış konusunda seni değiştirecek ve başarıya taşıyacak bilgileri dinlemeye hazırsan, Satışın Mozart'ı İlhan Ürkmez, Satışın Ustaları Podcast başlıyor. Satışı bilmeden satış yaparsan ürün satarsın. Satışı bilerek satış yaparsan çözüm satarsın. Şimdi her mesleğin bir teorisi vardır, bir de pratiği vardır. Yani e, teorisine hakim olmadan pratiğinde kaybolursun. Teorisini bilerek pratiğini yaptığın zaman başarıyı yakalarsın. İnsanların çoğu satışı şöyle zannediyor. Elime ürünü alırım, müşteriye giderim. Aha bu sattığım ürün, alıyor musun diye sorarım. Alıyorsa satarım, almıyorsa çıkarım. Satış bu değil. Kuşun taşa çarpması satışı deriz biz buna. Kuşun taşa çarpması. Yani rastgele bir kuş geldi, taşına çarptı. Rastgele bir müşteri geldi, ürününü aldı. Rastgele ya kuşun taşa çarpması. Oysa önemli olan taşın kuşa çarpmasıdır. Yani <laughs> hedef odaklı, bilerek satış yapmak. O sebepten satış da kendi içinde ayrılır. Yani talep yaratan satış, talep karşılayan satış. O halde ne demiştik? Satışı bilmeden satış yaparsan ürün satarsın. Satışı bilerek satış yaparsan çözüm satarsın. Müşteri ürün satın almaz. Müşteri çözüm satın alır. O halde müşteriye çözüm satabilmemiz için ürünümüzün ne tür çözümler ürettiğini bilmeliyiz. Çünkü bu satış dünyasında gerçek gerçektir, doğru doğrudur, başarı başarıdır, satış satıştır. Satış dünyasında her şey gerçektir. Çünkü satış en nihayetinde sonuç almaktır. Sonuç yoksa satış da yoktur. Satış mesleğinde başarılı usta bir satış profesyoneli olmak istiyorsanız satış mesleği hakkındaki bilgileri ayrıntılı bir şekilde bu bilgilere profesyonelce hakim olan ve profesyonelce anlatan bir kaynaktan, bir danışmandan dinlemek zorundasınız. Ya da başka diğer kaynaklardan okumak zorundasınız. Öğrendiğin zaman zihnini geliştiriyorsun. Zihnini geliştirdiğin zaman başarılı oluyorsun. O halde satış mesleğinde ne yaptığımızı bilmek zorundayız. Satışı bilerek yapmazsan satışı zorlaştırırsın çünkü. Maliyeti arttırırsın. Satışı bilerek yaparsan satışı kolaylaştırırsın, karını arttırırsın.
Satış böyle bir meslektir. Diğer mesleklerden çok farklıdır. Çünkü bu mesleği icra etmek için en az iki kişi gerekir. En az iki kişi. Bir satış danışmanı, iki müşteri. En az iki kişi. Bu mesleğin dışındaki birçok mesleği yapmak için ikinci kişiye ihtiyaç yoktur. Ama satış mesleği en az iki kişi gerekir. Böyle olduğu için de iletişim, felsefe, sosyoloji, matematik, hani bu tür birçok farklı konu önemini ön planda tutarak olaya bakmamız gereken konular olarak öne çıkar. O halde bu anlatıdan sonra soru şu: satış nedir? Zihnimiz kavramlarla düşünür. Doğru kavramları zihnimize koyup doğru kavramlarla düşünüp olaya baktığımız zaman o doğru kavramlar doğru düşünceleri yaratır. Doğru düşünceler doğru davranışları yaratır. Satış kitabında da anlattığım ve çok üzerinde çalışma yaparak tanımladığım bir şekliyle ki bu tanım bana aittir. Satış, müşterinin iyileşme ve gelişme fikrine uygun olarak bir ürünün, bir hizmetin, bir fikrin ya da faydanın doğru kişiye, doğru zamanda, doğru yerde, en doğru yöntemle taraflar adına uygun bir bedel karşılığında el değiştirmesi faaliyetidir. Bu harika bir tanımdır. Satışın gerçekleşebilmesi için elimizde bir ürün olması lazım. Bu ürün hizmet olabilir, fikir olabilir, somut ya da soyut bir şey olabilir. Hiç önemli değil. Bir ürün olması lazımdır. Bu ürün, bu ürünü satacağım müşteriye bir iyileşme, bir gelişme, bir fayda sağlamalıdır. Ve bu ürünü ben doğru müşteriye, doğru kişiye, doğru zamanda, en doğru yerde, en doğru satış yöntemiyle sunmalıyım. Yani doğru bir ürünü yanlış kişiye satamam. Doğru bir ürünü doğru kişiye yanlış zamanda da satamam. Doğru bir ürünü doğru müşteriye doğru zamanda ama yanlış yerde de satamam. Doğru bir ürünü doğru müşteriye doğru zamanda doğru yerde ama yanlış bir satış yöntemiyle de satamam. O halde, o halde doğru müşteriyi bulmalıyım. Doğru zaman nedir? Ona göre hareket etmeliyim. Doğru yerde en doğru satış yöntemiyle müşteriye bunu sunmalıyım. Çünkü biraz sonra göreceksiniz. Artık içinde yaşadığımız yirmi birinci yüzyılda sattığımız ürünün önemi yok. Bu cümle çok önemli. Sattığımız ürünün önemi yok. Artık sattığımız ürünü satış tarzımızın önemi var. İş yapma modelimizin önemi var. Yani yirminci yüzyılda satışın öznesi ürünken yirmi birinci yüzyılda satışın öznesi artık ürün değil.
O ürünü nasıl sattığın, müşteriye nasıl sunduğun, hangi satış yöntemiyle müşteriye ürünü sunduğun, iş yapma modelin, satış yapma modelin üründen daha önemli hale gelmiştir. O halde satış dediğimiz şey aslında nedir? Potansiyel müşterinin istek ve ihtiyaçlarını belirleyerek bu istek ve ihtiyaçları müşteriyi memnun edecek şekilde karşılamaktır. Şimdi ne demek istiyorum? Bazı müşterilerin istekleri vardır, bazı müşterilerin ihtiyaçları vardır. Mesela satmakta olduğunuz bir ürünü, hizmeti bazı müşteriler istek dahilinde talep eder, bazı müşteriler ihtiyaç temelinde talep eder. İkisi birbirinden farklıdır. Çünkü müşteriyi harekete geçiren ya istektir ya da ihtiyaçtır. Biz her zaman müşteriyi harekete geçiren yakıtın istek olmasını daha çok isteriz. Çünkü ihtiyaç odaklı harekete geçen müşteri üründen beklediği ile istek odaklı harekete geçiren, o satışta harekete geçen müşterinin üründen beklediği farklıdır. Ve bu sebepten dolayı ödemek istedikleri o ürüne, ürünün değerine ilişkin ödemek istedikleri bedel de farklıdır. Mesela bir satışta ihtiyaç odaklı harekete geçmiş olan bir müşterinin o ürüne ödeyeceği bedel, istek odaklı harekete geçmiş müşterinin ödeyeceği bedelden her zaman daha azdır. Çünkü istek daha üst bedel ödemeyi gerektirir. Profesyonel bir satıcı müşterinin ihtiyacını isteğe dönüştürendir. Çünkü ihtiyaç isteğe dönüştükçe ürüne ödenen bedel artar. Ve aynı zamanda satış müşteriye fayda yaratmaktır. Müşterinin karar vermesine yardım etmektir. Belirgin bir amacı olan görüşmedir. Şimdi satışın tanımını verdim, satışı açıklamaya çalışıyorum. Demek ki bir müşteriyle satış danışmanı karşı karşıya geldiğinde müşteriyi etkileyecek, yönlendirecek, biraz sonra satışa sonuçlanması için etki edecek bir süreç yönetiyor satış danışmanı. Bunun, bunun bilincinde olmalı. O halde satışta başarı için sormamız gereken bazı sorular var. Onlardan bir tanesi şu: sattığınız ürün müşterinin hangi sorununu çözüyor? İnanın bana şimdiye kadar sahada o kadar çok deneyim kazandım ki, o kadar farklı sektörlerde kişilere eğitimler verdim, gruplara eğitimler verdim. Buna benzer soru soruyorum. Yani üç yıldır, beş yıldır, on yıldır, iki aydır, her neyse üç aydır bir ürün satıyor o iki bin satış danışmanları. Soruyorum, diyorum ki sattığınız ürün müşterinin hangi sorununu ya da sorunlarını çözüyor, yazın diyorum. Yan tarafındaki aynı ürünü satan satış danışmanının yazdıkları ile yanında oturan diğer satış danışmanının yazdıkları birbirini tutmuyor. Aynı ürünü satıyorlar oysa.
Ortak dil, ortak bakış açısı geliştirilmezse bir satış ekibinde başarılı olmaz. Onun için her zaman satış ağırlıklı çalışan şirketlere şunu söylüyorum. Satış danışmanı ağırlıklı çalışacak olan kişileri işe aldıktan sonra çayıra salmayın. Saldım çayıra yapmayın. Önce alın, bir gün, iki gün, üç gün bir oryantasyon eğitimi yapın. Yani bu kişi hangi ürünleri satacak? Bu ürünler nasıl üretiliyor? Gidin fabrikaya gezdirin. Bu ürünler ne zorlukla üretiliyor? Bu ürünlerin özellikleri, faydaları nelerdir? Bu ürünler müşteriye hangi çözümler sunuyor? E bunları bilmeden nasıl satar o satış danışmanı? Onun için satışta başarı için sorulması gereken soruları en başta sattığınız ürün müşterinin hangi sorununu çözüyor? Bir diğer soru, müşterinin ihtiyacı var mı? Üçüncü soru, satın almaya değer mi? Dördüncü soru, satılabilir mi? Ve son soru, bu iş yapmaya değer mi? Şimdi bir satış danışmanının kafasında şu beş sorunun cevabı satışa çıkmadan önce verilmiş olmalı.
Dinlediğiniz podcast satış konusunda size bir farkındalık kazandırdıysa ve hoşunuza gittiyse beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayınız. YouTube İlhan Ürkmez kanalıma üye olabilir ve sizler için yayınladığım yüzlerce videoyu izleyebilirsiniz. Videolarımın ve podcastlerimin altına yorum yaparak benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.